Evet arkadaşlar, domuzun eşintilerini görüyorsunuz. Şu anda çok daha taze, yeni gibiler. Daha ormana inmedik. Köpekleri salacağımız yere ve bek alacağımız noktaya gidiyoruz. Bugün bizimle Eray kardeşim olacak. Misafirimiz oldu Ordu'da.
Memnun oldum abi.
Hoş geldin diyoruz kendisine.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Rast gelsin.
İnşallah güzel bir av yaptıracağız ona.
İnşallah, inşallah.
Beraber güzel görüntüler de alırız. İyi av yaparız diye umuyoruz. Görünüş itibariyle domuz var. Ama bize düşer, kameraya düşer, oraları birazdan göreceğiz. Hadi rastgele arkadaşlar. Biraz in aşağı, o yosunlu taş var ya. Mesela onun üstü iyi. Terse mi gitti, ormana mı indik?
Ney Kazım abi? Ben önde diyeyim, çakal olduğunu gördü.
Kerim amca karşıda karşıda sürü. 3 tane geliyor bak.
Bilmiyorum ki, gören oldu mu? Hepsi bizi.
Eray sağında, Eray. Ben arkadakini atacağım. Öndekilere sen atarsın. Aşağıdan geçiyor Eray.
Eray abi altında yaralı yaralı altında, in aşağı aşağı in aşağı in.
Vuruldu mu? En son atış aldım.
En son atışı o öndekinden aldı. Da onu bilmiyorum, o öndeki miydi acaba? Öbürü diğer yurdu.
Eray. Eray vursun. Eray vursun.
Eray abi üstte üstte bak geliyor.
Eray sana bırak.
Atsana oraya. Öbürü de aldı mı yarayı?
Aldı. Öbürü de kaldı orada bir yerde. Çok gitme şansı yok. Bak yuvarlanıyor aşağı, gördün mü?
Ha. Bir orayı çek bari.
Kaldı ya. Kaldı orada.
Kalmış ölmüş ya. Ne yerinden almış. Aynen teslim olmadı.
Anne de oradan aldı.
Ha. Az dur.
Domuz Kerim amca, domuz. Domuz domuz Kerim amca. Kocaman domuz hem de.
Dere içi geldi. Dur az, domuzu kaybettim. Yerinde dur.
Yok yok yok. Burada gölette yüzüyor. Ha bahçeye çıktı.
Ha suda domuz, bir dakika.
Bahçeye çıkıyor.
Aa, iki tane adam da oraya iniyor la, vurmasınlar beni.
Bu azılı mı? Ney bu? Çok büyük bir şey.
Kim geldi?
Bu bahçe yukarı gidiyor.
Onu diyorum ya, kamyonetten iki kişi indi. Domuz nerede la? Sola mı döndü imdat?
Dümdüz gidiyor ileri. Bahçeden ağrı dümdüz ileri gidiyor.
İleriki adaya geçti mi?
Yok. Bahçe var ya. Kerem amca.
He?
Bu hani boncuğun karşıya geçirdiği domuzlar vardı ya. Büyük oraya doğru gidiyor şu an. Bahçeden ağrı. Şimdi bir daha dereye girecek. Dereye iniyor. Büyük bir ihtimalle karşıya vuracak bu derede.
Tabii görebilsem onu zaten.
Ya da oraya bir yere yatacak. Ha o iki derenin birleştiği yer var ya, biri alttan biri üstten.
He he.
Tam orada şu an. O iki kayanın orasında. Kerem amca domuz suda ya. Geri gelsin, geri geri. Geri gelsin.
Hocam domuz suda suda, dur az dur. Az dur. Dur.
Gördün mü?
Dur inme, dur geri çık.
Geri gelsin geri. Suyun içinde ya, yatıyor orada.
Domuz aynı yere girdi değil mi?
Aynı yerde. Hele şu an görmesi lazım.
Tamam hocam.
Tam karşı karşıyalar domuz.
Tamam hoca, yakınsın domuza. Evet şu an yaklaşıyor hoca. Aşağı indir. Vurdu. Kaldır kamerayı. Kaldır kamerayı. Kamerayı kaldır. Kaldır la kamerayı. Yukarı kaldır yukarı. Ha. Öyle ortala. Ha.
Tamam, domuz vuruldu. Öyle diyor kameraman.
Abi çok hızlı başlangıç oldu ya. Aldım ya.
Ne yaptın, kırdın domuzu?
Sana yemin ederim atladı çıkarttım, cebime attım. Su gel. Perişan oldum ya lan.
Şey ne?
Heh.
GoPro'da bir şey var mı?
Yok abi ya.
Niye?
GoPro'yu açmışım ben. Şeye geçmiş, hızlı çekime geçmiş.
Hadi be.
Yavru. Sürü var.
Çekiyor musun? Göreyim değil mi?
Kamerada ya.
Tam şurada bak. Tam enseye gir.
Kamerada. Kamerada. Diyeli ya. Hangi?
Köpekler sanki onu yeni fark etti ha.
Aynen. Eray abiye çıkacak yukarı.
Ha, düştü mü?
Hmm.
Tamam.
Derede yol boyu geliyor. Yol boyu geliyor. Ercan koş, eski evin yanına geç.
Nerede?
Ercan koş, Ercan koş. Aradan girdi, aradan girdi. Aradan girdi.
Ha buradan mı çıkacak?
Aynı yere gelme ihtimali de var. Ercan üstü boş bırakma. Alttan gelirse Eray'ın yanına gel, kamerayla çekin birbirinizi. Söyleyeceğim, dur. Ercan neredesin Ercan?
Yine domuz var orada.
Git, çok gitmişsiniz siz. Geri gel, geri gel, geri koş. Eski ev diyorum, eski ev diyorum Ercan. Ev diyorum, siz depiye geçmişsiniz ha. Ha yolda aynı yere gelecek Eray. Altta gördün mü virajda?
Gördüm.
Aynı yere gelmeyecek, aşağı geliyor. Atla arabaya, atla. Atla arabaya, atla. Atla, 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 atla.
Ne oldu? Eray ne oldu?
Eray abiye çıkıyor. Eray abiye çıkıyor. Eray abiye çıkıyor. Adama çıkıyor, bırak. Adama çıkıyor. Gelsin gelsin gel.
Hayvan hala kovalıyor.
Tamam gelme.
Kerim Güneş ve ekibine teşekkür ederim. Bugün Ordu'dayım. Karabük'ten geldim. Kerim abim sağ olsun ekibiyle beni misafir ettiler. Güzel av oldu. Bu 10, 12. domuz herhalde sanırsam. Ekibimiz kalabalık. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, güzel bir av gününün daha sonuna geldik. Bugün sabah demiştim Eray'la beraberdik. Eray da bugün sanıyorum ava doydu herhalde.
Abi teşekkür ederim.
<laughs> Güzel domuz da vurdu bugün.
Evet, ekibinize, sana.
1, 2, 3 tane de domuz vurdu yani.
Evet.
Evet, bir tane ta ileride vurdu. Bir şurada biz karşı karşıya çektik.
Evet. Bir de şimdi vurduk.
Bir de bu 3 tane de domuz vurdu.
Evet, kotayı doldurduk.
Güzel.
<laughs>
Kota doldu. <laughs> Gördü, attı, koştu.
Evet.
İyiydi yani bugün.
Çok güzeldi abi. Teşekkür ederim.
Bugün değdi emeğimize. İnşallah bundan sonra daha güzel avlarda buluşuruz. Rastgele diyelim.
Rastgele.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam.